Merhaba sevgili Aslan ve Yükselen Burcu Aslan olanlar. Aralık ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Güneş 21 Aralık'a kadar Yay burcunda ve haritanızın 5. ev alanında transitini sürdürüyor olacak. Merkür de bu alanda. 4 Aralık'ta burada bir güneş tutulması da gerçekleşecek arkadaşlar. 12 derece Yay burcunda bir güneş tutulması olacak. Dolayısıyla bu tutulmayla birlikte eğer bir ilişkiniz varsa ilişkinizde evlilik kararı alabilirsiniz. Eğer yalnız olan biriyseniz hayatınıza biri girebilir, aşk hayatınız hareketlenebilir, yeni bir aşka yelken açabilirsiniz. Özellikle internette tanıştığınız biri olabilir veya yurt dışında yaşayan ya da farklı uzak bir şehirde yaşayan kişiyle bir flört ilişkisine başlayabilirsiniz. Ebeveyn olanlar çocuklarınızın hayatında bir takım gelişmeler olabilir, eğitim hayatıyla ilgili ya da anne baba olmak isteyenler belki hamile kalabilirsiniz. Belki bununla ilgili bir takım girişimlerde bulunabilirsiniz. Yine cinsellik enerjisinin de aktif olduğu bir dönem olacak arkadaşlar. Bu 5. evdeki güneş tutulması. Eğer hobileriniz varsa, yaratıcı faaliyetleriniz varsa, sanatla ilgilenen biriyseniz yine bunlarla ilgili de yeni gelişmelerin olacağı bir süreç. Hobilerinizi örneğin işe dönüştürebilirsiniz. Bunların tanıtımını, reklamını yapabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle yurt dışına tanıtımını yaparsanız sizin için verimli olacaktır. Yine spekülatif yatırımlar yapanlarınız varsa işte altın, döviz veya işte hisse senedi, tahvil gibi konular. Bazılarınız bunlarla ilgili yatırımlar yapmayı düşünebilir. Ama bunun için arkadaşlar doğum haritanızı bilmediğim için size yapın ya da yapmayın diye bir tavsiyede bulunamıyorum. Uranüs'ten sert bir açı oluyor bu güneş tutulması. O nedenle genel olarak tavsiye etmiyorum bu tutulma zamanı yatırım yapmanızı ama doğum haritanızı yine de bilmiyorum size ne getirir ne götürür oralarını. O nedenle biraz temkinli olmakta fayda var. Dikkatli olmakta fayda var bu dönemde. Bir de arkadaşlar 24 Kasım 2003'te bu tutulmanın bir benzeri gerçekleşti. Tabii o tutulma 1 derece yaydaydı. Şimdi 12 derece yay burcunda olacak. Şimdi aynı konular olmasa da 24 Kasım 2003'te yaşadığınız konuların bir benzeri bu dönemde tekrar karşınıza çıkabilir tutulmayla birlikte. Dediğim gibi yaratıcılığınızın arttığı bir dönem. Bir de bazıları için bir yurt dışı seyahati de gündeme gelebilir arkadaşlar. Bu şekilde de olabilir. Hatta bu seyahatler böyle önümüzdeki 6 ay boyunca ara ara tekrar edebilir. Böyle bir süreç de başlayabilir bazıları için. Bazılarında çocuğu okula başlayabilir örneğin. Tabii bu etkiler 6 aya yayılan etkiler ortalama.
Ya da çocuğunuzun eğitim hayatıyla ilgili bir takım gelişmeler de söz konusu olabilir. Ama aşk hayatınızın oldukça hareketleneceği bir dönem. Yine bazılarının anne baba olacağı, bazılarının hamile kalacağı bir süreç bu. 13 Aralık'tan itibaren Mars da Yay burcuna geçiş yapıyor ve Mars 24 Ocak'a kadar Yay burcunda, yani haritanızın 5. ev alanında. Dolayısıyla bütün enerjinizi, eforunuzu sarf edeceğiniz alan bu alan olacak. Yani çocuklarınızla ilgili konular, işte hamilelik konuları, doğum konuları ya da işte aşk hayatınızda çok fazla enerji sarf edeceksiniz. İşte partnerinizle görüşmeler, işte sosyal hayatınızın canlanması. Keyifli bir dönem aslında. Yani sosyal hayatınızı oldukça canlandıracak, hayattan böyle keyif alacağınız güzel bir dönem olacak aslında. Bayağı böyle işte seyahatler, gezmeler, tozmalar, işte sinemaya gitmeler vesaire. Bayağı 5. eviniz hareketleniyor 24 Ocak'a kadar. Şimdi Merkür'e baktığımızda Merkür de 13 Aralık'tan itibaren Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. Haritanızın 6. ev alanına. Dolayısıyla iş hayatınızla ilgili böyle yazışmalar, konuşmalar, eğitimler artabilir bu süreçte. Şimdi arkadaşlar Venüs de buradaydı. Aslında iş hayatınızla ilgili Venüs'ün 6. evden geçişi güzeldir. Bayan arkadaşlarınızdan destek görmektir aynı zamanda. Fakat 18 Aralık ile 30 Ocak 2022 tarihleri arasında Venüs Retrosu var. Venüs gerileyecek sizin gerek iş gerek sağlıkla ilgili alanınızda. O nedenle bu tarihler arasında lütfen sağlığınıza dikkat edin. İş arkadaşlarınızla, özellikle iş yerinde bayanlarla tartışmalara girmeyin. Bayanlardan <laughs> biraz uzak durun çünkü aranızda böyle bir soğukluk, bir mesafe, bir güvensizlik oluşabilir ya da bir takım sıkıntılar oluşabilir. Geçmişle alakalı böyle hatalar varsa onlar gündeme gelebilir arkadaşlar. Örneğin eskiden yaptığınız bir proje, bir işle ilgili bir hata varsa eğer, özellikle parasal konularda bu ortaya çıkabilir Venüs Retrosu'nda. Bunu tekrar düzeltmek, düzenlemek gerekebilir. Bu biraz can sıkabilir tabii ki. Buna dikkat edelim. Yine bu Venüs'ün buradan geçişiyle birlikte çok fazla belki tatlı yeme isteğimiz artabilir, kilo olabiliriz bu dönemde. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi Venüs en son burada Aralık 2013 ile 1 Şubat 2014 tarihleri arasında gerilemiş. Sizin hem sağlık hem işle ilgili alanınızda. Dolayısıyla Aralık 2013 ile 1 Şubat 2014 arasında neler yaşadınız? Sağlıkla ilgili bir sorun yaşadınız mı mesela, ya da işte işle ilgili ne gibi sorunlar yaşadınız o dönemde? Bir düşünün. Bunun bir benzerini tekrar gündeme getirebilir gökyüzü, bu Venüs Retrosu. Şimdi devam ediyorum. 19 Aralık'ta bir dolunay gerçekleşecek. 27 derece İkizler Burcu'nda, haritanızın 11. ev alanında. Dolayısıyla bu dolunayla birlikte arkadaşlar Sosyal çevrenizden bir arkadaşınızla belki arkadaşlarınızı sonlandırabilirsiniz. Ya da üye olduğunuz bir dernek, bir vakıf varsa belki buradan ayrılma kararı alabilirsiniz. Ya da işte bir hayaliniz vardı, bir hayaliniz gerçekleşebilir örneğin. Bu eğitimle ilgili bir hayal olabilir. Ya da işte kardeşinizle ilgili bir isteğiniz, bir arzunuz, bir hayaliniz vardı. Belki onun hayatıyla ilgili önemli bir şey istiyordunuz. Belki o gerçekleşebilir. Ya da işte dediğim gibi kariyer gelirlerinizle ilgili bir takım netleşmeler, sonuçlanmalar belli olur. İşte 19-12 örneğin işte maaşınıza ne kadar zam olacak? Belki o belli olabilir Dolunay'la birlikte. Ya da geleceğe dönük bir takım işle ilgili yatırımlar planlıyorsanız ya da yatırımlar yaptıysanız bunların sonuçlarını belki elde edebilirsiniz. Yine sosyal çevrenizden böyle kardeşleriniz ya da işte yakın çevrenizden tanıştığınız yeni bir kişiyle bir flört de yine gündeme gelebilir. Ya da tutulma zamanı yeni bir aşka yelken açtınız. Bu dolunayla birlikte bununla ilgili bir karar vereceksiniz. Belki bir tamam mı devam mı kararını verme sürecinde olacaksınız. Bu dolunay artık bu ilişkinin, işte bu arkadaşlığın, bu flörtün, her neyse gidişatın ne şekilde gittiğini size belli edecek. Olumlu veya olumsuz. Siz de buna göre bir karar vereceksiniz. Yani ya tamam ya devam gibi bir karar alacağınızı işaret edebilir bu dolunay size. Yine çocuklarınızın hayatında, hatta onların eğitim hayatıyla ilgili bir takım gelişmeler de olabilir. Yani belirsiz olan konular netleşebilir. Kafanızda soru işaretleri varsa onların eğitim hayatıyla ilgili onlar sonlanabilir, sonuçlanabilir. Ve siz bununla ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Onların eğitimiyle ilgili ya da işte belki sınavlarıyla, belki ödevleriyle ilgili. 21 Aralık'a geldiğimizde ise Güneş Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. Haritanızın 6. evine. Merkür buradaydı, Venüs de burada geriliyordu. Şimdi Güneş de geliyor arkadaşlar. Odak noktanız iyice böyle ya iş ya sağlık konuları. Ya da çalışmıyorum diyorsanız günlük rutin hayatınızın bayağı böyle bir yoğun olduğu, hani günlük işlere yetiştiremeyeceğiniz bir dönem olacak bu. 20 Ocak'a kadar devam edecek. 23 Aralık'ta da arkadaşlar ay düğümleri burç değiştirecek. Kuzey ay düğümü Boğa burcuna, haritanızın 10. ev alanına, Güney ay düğümü de Akrep burcuna, haritanızın 4. ev alanına geçiş yapacak. Bu da şu demek, önümüzdeki 1,5 yıl boyunca buralarda güneş ve ay tutulmaları gerçekleşecek ve hayatınızda bir takım kadersel değişiklikler, bir takım yenilikler, bazı bitişler ve yenilikler meydana gelecek. Bununla ilgili detaylı videomu 2022 burç yorumları videomda anlatacağım arkadaşlar. Detaylı yorumlar yapacağım. Şimdi sizin iş, kariyer ve evle ilgili alanınızda geçiş yapacak. Bu konularla ilgili bir takım yenilikler söz konusu olacak. İş konusunda belki yeni iş fırsatlarınız olacak ama evle ilgili belki bir takım geçmişten gelen bir takım sorunlarla belki uğraşmak durumunda da kalabileceksiniz. Şimdi 24 Aralık'a geldiğimizde de arkadaşlar Satürn'ün Uranüs'te bir kare açısı var. Bu üçüncü kare açı. 17 Şubat'ta 15 Haziran'da gerçekleşti. Sonuncusu 24 Aralık'ta gerçekleşecek. Fakat 2022 yılında da ara ara bunun etkilerini hissedeceğiz arkadaşlar. Çünkü bunlar kolektif gezegenler ve ağır gezegenler oldukları için etkileri hemen bitmeyecek hayatımızda. Şimdi sizin 7. ve 10. ev alanında olduğu için bazıları iş anlaşmasını sonlandırmayı, işten ayrılmayı düşünebilir. Böyle aniden çok böyle sürpriz bir kararla. Bazıları da boşanma kararı alabilir arkadaşlar. Lütfen bu dönemde biraz sakin kalmaya, böyle çok hızlı, çok fevri kararlar vermemeye dikkat edelim. Sonradan çok pişman olabiliriz. Uranüs çünkü çok ani karar verdirir bize. Burada biraz temkinli olalım ve bunun etkileri arkadaşlar Aralık ayının başından itibaren, ilk haftasından itibaren başlayacak. Yani 24 Aralık'ta açı kesinleşse bile etkileri öncesinden yaşayacaksınız. O nedenle biraz dikkatli olalım, sakin olalım. 29 Aralık'ta ise Jüpiter Balık burcuna geçiş yapıyor. Haritanızın 8. ev alanına. Bununla ilgili videoyu da arkadaşlar 2022 burç yorumları videosunda anlatacağım. Bununla ilgili yorumları haritanızın 8. ev alanına Jüpiter'in geçişiyle birlikte eşinizden, varsa ortağınızdan gelen gelirler ya da işte ailenizden aldığınız yardımlar, gelirler de artış olacak. Güzel bir dönem. Yine hayatınızda cinselliğin de oldukça aktif olacağı bir süreç başlıyor. Ödemeler, borçlar konusunda da zorlanmayacağınız güzel, destekleyici bir dönem. Detaylarını dediğim gibi 2022 videomda anlatacağım. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.